Ligarba Turizm Çin Vizesi Departman Direktörü Sedat Koçhan, Çin vizesi ve Çin'e seyahat kurallarındaki son değişiklikler hakkında bir basın açıklamasında bulundu. Çin vizesini temin eden kişiler için süreç öncelik olarak uçak biletine sahip olmakla başlamakta. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta Çin uçuşlarının pandemi sonrası kuralları. Çin tarafından yayınlanan kural gereği bir ülkeden Çin Halk Cumhuriyeti'ne direkt uçuş varsa aktarma uçuşla gelmek isteyen yolcular kabul edilmeyecektir. Bu kurala istinaden Türkiye'den Çin Halk Cumhuriyeti'ne gerçekleştirilen uçuşlarda aktif olarak devam etmekte olan ve Türk Hava Yolları tarafından haftada bir gün gerçekleştirilen Guangzhou uçuşu dışında bir alternatif bulunmamaktadır. Çin vizenizi ve biletinizi temin ettikten sonra uçuşunuza kalan 48 saatlik dilime kadar herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmayacak. Fakat son 48 saatlik dilime girdiğinizde ilk olarak konsolosluk tarafından istenen hem nükleik asit hem de antikor testlerini yapmanız gerekmekte. Ancak bu testleri sadece konsolosluğun belirlediği sağlık kuruluşlarında gerçekleştirebilirsiniz. Test sonuçlarınızı aldıktan sonra Çin'e seyahat eden yolcuların hem nükleik asit hem de antikor testlerinin negatif sonuçlarını konsolosluğa sunmaları gerekmektedir. Bu işlem internet üzerinden akıllı telefonlarınızla da yapabileceğiniz bir işlem. Bunun için internet sitesine girerek açılan ilk sayfada mail adresi ve şifre girerek üyelik oluşturulmalıdır. Şifre oluşturulup sisteme girildikten sonra Apply for Health Declaration Form seçeneği tıklanıp sistemin istediği evrakların yüklemesi yapılır. Tüm bu işlemlerin ardından sistemin size vermesini beklediğiniz HS logolu yeşil sağlık kodu olarak ekranınızda karşınıza çıkacak. Bu kod sizin Çin Halk Cumhuriyeti'ne seyahat onayınız anlamına gelmektedir. Not olarak kırmızı renkli kod almanız durumunda sistem hatanın ne olduğunu açıklayacaktır. Bu nedenle hata düzeltilip sisteme tekrar giriş yapılabilir. 5 Ağustos tarihinde alınan karar gereği sistem üzerinde HS logolu yeşil sağlık kodunuzu aldıktan sonra uçuş günü saat 11 ila 14.30 arasında Çin'e seyahat edecek tüm yolcuların İstanbul Havaalanı'nda Türk Hava Yolları'nın belirlediği sağlık merkezi olan TRG Sağlık Hizmetleri Merkezi'nde ekstra nükleik asit PCR testi yapmaları gerekmektedir. Test sonucu uçuşunuzdan önce size verilecek ve sonucu check-in kontuarında ibraz etmeniz gerekecektir.
Tüm bu işlemlerin ardından güvenli bir şekilde seyahatinizi gerçekleştirecek ve planladığınız tarihlerde Çin Halk Cumhuriyeti'ne ulaşmış olacaksınız. Çin Halk Cumhuriyeti'ne seyahat etmek isteyen Türk veya yabancı ülke vatandaşları ilk olarak vizelerini temin etmelidirler. Türkiye'den Çin vizesine başvuru yapmak isteyen kişiler için izlenilecek yol ve genel kurallara ligarbatravel.com internet sitesi veya 0212 291 73 73 numaralı telefon üzerinden ulaşılabilir.